Merhaba sevgili dostlar. Bugün sizlere tarihe iz bırakmış düşünürlerin kısa ama derin motivasyon sözlerini aktaracağım. Her biri yüzyılları aşarak günümüze ulaşmış, insana yol gösteren güçlü mesajlar. Kimi yaşam mücadelesinden, kimi hayallerin gücünden, kimi de sabrın öneminden bahsedecek. Hadi başlayalım. Hayatta bazen motivasyonumuzu kaybeder, ileriye adım atmakta zorlanırız. İşte böyle anlarda büyük düşünürlerin sözleri bize yeniden yol gösterebilir. Çünkü onların deneyimleri sadece kendi çağlarına değil, insanlığın ortak yolculuğuna ışık tutar. Şimdi onların ilham verici cümlelerine kulak verelim. Motivasyon konuşmaları. Konfüçyüs der ki, ne kadar yavaş gittiğin önemli değil, yeter ki durma. Bu söz bize gösterir ki, ilerlemenin hızı değil, sürekliliği önemlidir. Aristoteles şöyle söyler: başarı küçük çabaların tekrar tekrar tekrarlanmasıyla elde edilir. Burada bize hatırlatılan şey, disiplinin asıl gücüdür. Seneca'nın bir öğüdü vardır. Zor olanı başarmak için önce imkansızı hayal etmek gerekir. Bu cümle, hayal gücünün gerçeğin öncüsü olduğunu anlatır. Epiktetos der ki, başkalarının seni yönetmesine izin verme, çünkü hayat senin kontrolünde olmalı. Bu söz, irade gücünün önemini vurgular. Marcus Aurelius ise şunu söyler: İçinde yaşadığın dünya düşüncelerinin yansımasıdır. Bu cümle, zihnimizi değiştirdiğimizde hayatımızın da değişeceğini gösterir. Mevlana'nın sözleri kalplere dokunur. Her gün bir yerden göçmek ne iyi, her gün bir yere konmak ne güzel. Kanatlarını hiç açmamış olan ne bilir uçmaktan. Bu bize değişimin ve yenilenmenin güzelliğini hatırlatır. Nietzsche der ki, beni öldürmeyen şey beni güçlendirir. Bu güçlü ifade her zorluğun aslında bizi geliştirdiğini anlatır. Albert Einstein'ın motivasyon dolu cümlesi ise şöyledir: Hayal gücü bilgiden daha önemlidir. Çünkü yeni yollar hayal edenler dünyayı ileri taşır. Gandhi şöyle seslenir: kendin değiş, dünya da değişsin. Bu söz, bireysel adımların büyük değişimlere yol açabileceğini gösterir. Tolstoy der ki, insanın en güçlü silahı sabrıdır. Çünkü sabır, zamanla birleştiğinde dağları bile aşar. Gördüğünüz gibi, büyük düşünürlerin sözleri yalnızca kendi çağlarının değil, bizim de yol haritamız olabilir. Onların kısa ama derin ifadeleri bize kararlılık, sabır, hayal gücü ve iradenin önemini hatırlatıyor. Her bir söz, hayatımızda zorluklarla karşılaştığımızda yeniden ayağa kalkmamız için küçük bir işaret fişeği gibidir. Unutmayın, yol uzun olabilir, engeller çok görünebilir ama azim, inanç ve sabırla her şey aşılabilir. Siz de bu sözlerden ilham alın, hayatınızda kendi motivasyon hikayenizi yazın. Videomuzu izlediğiniz için teşekkür ederim. Kanalıma abone olmayı, videoyu beğenmeyi ve sevdiklerinizle paylaşmayı unutmayın. Bir sonraki videoda görüşmek üzere.